Anlıyor musun? Allah Azze ve Celle hiç kimseyi hiç kimseye rehine etmez. Kur'an'da Cenab-ı Hak iman edenlere örnek verirken وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا, iman edenlere örnek veriyor. Kime örnek verdi? Yani ayetin devamını bilmese bir kimse şöyle diyebilir. Acaba Hazreti İbrahim mi örnek verecek Cenab-ı Hak iman edenlere? Yoksa ulul azm peygamberlerden birini mi? Hayır, değil. Kimi örnek verdi Cenab-ı Hak? Hani öğretmenler tahtada ders anlatırlar, sonra örnek derler, örnek verirler. Örnek en belirgin, en iyi, en net anlaşılmayı sağlayacak demektir. Nemuzec dedikleri, bizde numune denen. Cenab-ı Hak Kur'an'da وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا, Allah iman edenlere örnek verdi. Kimi? İmraate Firavun. Firavun'un kadınını imanı, iman edenlere örnek verdi. Yani bilmeyen, anlamayan biri dese ki ya Rabbi bula bula yani Firavun'un kadınını daha güzel iman edenlerin yok muydu böyle örnek verecek? Allah Azze ve Celle biz meseleleri vuruyoruz ki لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, tefekkür etsinler diye bu, bu meseleleri. O zaman burada tefekkür edecek bir şey var. Niçin bir kadın seçilmiş? Çünkü hayatta diyorlar ki kadın kocasına bağımlıdır. Yani kocası rengi neyse o da onun rengini alır. Bir iradesi yok der gibi. E herhalde koca, güçlü kocalar içerisinde Firavun'dan daha güçlü koca olmazdı herhalde. Çünkü bırakın kadınını esir etmeyi, adam koca bir memleketi esir etmiş. Ana rabbukumul a'la diyen bir adam. Ama Allah onun ortamında, onun yönettiği ülkede değil, onun ortamında, sarayında, batılın en güçlü tahakküm kurduğu ortamda iman edebilmiş bir kimseyi bak görüyor musun? Örnek veriyor. Demek ki batıla mekan bakımından yakın bulunmak kişiyi batıla mahkum etmez. İnsanın mekan, zaman kendi akıbetini kendisinden rehin almaz. Hidayete, hakka, fıtratını harekete geçirerek yol aradı mı Cenab-ı Hak ona ayetlerini gösterip onu hidayete muvaffak kılar. Allah kullarından hiçbirini zayi etmez. Firavun'a Hazreti Musa gelip anlattığında dedi ki فَمَا بَالُ الْقُرُونِ الْاُولَى. Peki dedi önceki kavimlerin durumu ne olacak? Sen geldin bize şimdi anlattın güzel güzel. Ama bundan yirmi sene, otuz sene, elli sene, yüz sene önce yaşamış önceki asırlardakiler ne olacak? Eğer senin dediğinin mutlak bir hakikati olsa onlar böyle tabiri caizse murdar olmazdı demeye getirdi. Hazreti Musa ne cevap verdi?
قَالَ عِلْمُهَا عِنْدَ رَبِّي. Onların ilmi Rabbimin katında. Demek ki ortamını bilmediğimiz, koşullarını bilmediğimiz bir şeyin cevabına da hemen yeltenmemeliyiz. Bilmiyoruz ki. Ama bildiklerimizi söyleyebiliriz. Hazreti Musa bildikleri üzerinden cevap verdi. Ne biliyor? Dedi ki bir, şunu biliyorum. La yadillu Rabbi. Rabbim yanlış yapmaz. Yani onlara Cenab-ı Hak yanlış yapmamıştır. Onlara da Allah Azze ve Celle muamelesini adil bir şekilde yapmıştır. Ya peki unutmuş olabilir mi? Seni gönderdi arada bir dünya, bunlar uyarılmadılar, unutuldular. Dedi ki hayır. وَلَا يَنْسَ. لَا يَضِلُّ رَبِّي وَلَا يَنْسَ. Ben bu ikisini bilirim. Cenab-ı Hak onlara da ayetlerini göstermiş, onları da adil bir şekilde yaşatmış ve hücceti aleyhlerinde tahakkuk ettirmiştir. Ama nasıl olduğunu ben şu an ben bilmiyorum dedi. Fakat Rabbim unutkan değil, Rabbim kimseyi de kimseye de yanlış yapmaz. Yani onlara uyarıcı göndermediği halde alıp onları oradan cehenneme doldurmaz. La yadillu Rabbi. Allah Azze ve Celle kimseyi ortama mahkum etmez. Zamana da mahkum etmez. Ya Rabbi biz peygamber öncesi zamanda doğmuşuz. Dolayısıyla da biz hep birden cehennemin gel ucuna geldik. Biz de peygamber zamanında olaydık. Yani cahiliye döneminden biraz sonraya denk geleydik. Peygamber geleydi. Allah Azze ve Celle adınız gibi emin olunuz ki hakkın tecellisi hususunda onlara gerek afaktan gerek kendi içlerinden ayetlerini gösterdi ve onlar içlerinden hakkı kabul edenler oldu. Nitekim Hazreti Ebu Zer gibi diğer bazı kimseler gibi putlara ibadetten uzaklaştılar ve Allah Azze ve Celle'ye, onun birliğine yöneldiler. Hazreti Peygamber'e bunları sorunca onlar cennetliktir dedi. Dolayısıyla kimse ortamın ve zamanın mahkumu değildir. Kullu mri'in bima kesebe rahin. Kadın başına Firavun'un karısı iman edenlere örnektir. Diğer taraftan kafirlere örnek verirken de Cenab-ı Hak bu kez yine kadın seçti. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِمْرَأَتَ نُوحٍ. Nuh'un karısı. Kafirlere örnek olarak geçiyor. وَامْرَأَتَ لُوطٍ. Lut'un karısı. Kafirlere örnek olarak Kur'an'da geçiyor. Bunlar bir peygamberin nikahının tahtındalar. Onunla aynı aileyi, ortamı, iklimi, buraya vahiy nazil oluyor. Eğer yakın bulunmaktan ötürü hidayet garanti olsaydı, salih bir kimseye yakın bulunmaktan ötürü Cenab-ı Hak bunları cehennemlik ilan ettiği ayette كَانَتَا تَحْتَ عَبْدَيْنِ مِنْ عِبَادِنَا صَالِحَيْنِ.
O iki kulun salihliğinin altını tekrar çizdi. Akla bir şey gelmesin yani peygamberlerden bir yanlışlık var. Niye karıları, hanımları böyle oldu diye. Hayır, Cenab-ı Hak dedi peygamberlerde sıkıntı yok. Ama onlar küfre yöneldiler. Biz de iradeyi inna hedeynahu sebila imma şakiran ve imma kafura açtığımız için ister şükredenlerden ister küfredenlerden. Onlar küfrü seçtiler ve dolayısıyla da öylece onlar cehenneme. وَقِيلَ ادْخُلَا النَّارَ مَعَ الدَّاخِلِينَ. Siz de girenlerle birlikte cehenneme girin. Öyle V I P'ten de girmediler yani peygamber hanımı diye. Girenler nasıl giriyorsa ma'ad dâhilin, onlarla birlikte girdiler. Dolayısıyla iradenin saklı kalacağı, korunacağı, kıyamete kadar bunun devam edeceği hususu bizi bugünkü bu tezviratın tamamından kurtarır. İradeler baskılanacak, insanlar şöyle edilgen, yönetilecek. Bu ancak bugünkü bilimin içine girdiği bir heves. Çünkü insanı yönetilmeyen kör bir süreçte denk gelmiş bir varlık olarak görüyor ve iştahlanıyor. Onun üzerinde ben her türlü etkiyi oluştururum diyor. Biraz şöyle yapar yönetirim diyor. Ama Allah Azze ve Celle ile kulu arasındaki irtibat çok sağlamdır. Cenab-ı Hak kuluna o hidayeti aradığı, arzu ettiği anda nerede olursa olsun ona hakkı gösterir, hidayete muvaffak kılar.